Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda trigonometride periyot bulmayı işleyeceğim sizlerle. Şimdi öncelikle periyodik fonksiyon nedir onu bir öğrenelim. Periyodik fonksiyon her x eleman reel sayılar için fx artı t eşittir fx koşulunu sağlayan fonksiyonlara denir. En küçük t değerine de periyot denir arkadaşlar. Şimdi burada fx eşittir kosinüs veya sinüs üzeri n, n'inci kuvvet ax artı b artı c şeklindeyse veya sinüs üzeri n ax artı b artı c şeklindeyse buradaki fx ve gx kosinüs ve sinüsse sadece üslerin önemi var. Buradaki n değerlerimiz tek sayıysa bizim periyodumuz 2pi bölü x'in önündeki değerin mutlağı. Eğer çift sayıysa periyot pi bölü x'in önündeki sayının mutlağı olarak karşımıza çıkacaktır. Eğer bizim fonksiyonumuz tanjant ve kotanjant ise tanjant üzeri n ax artı b artı c veya kotanjant üzeri n ax artı b artı c şeklindeyse periyot n'in ne olduğunun hiçbir önemi yok. Her zaman pi bölü x'in önündekinin katsayısı yani mutlak a ile bulunur diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir diğer söyleyeceğim şey fx fonksiyonunun periyodu t1, gx fonksiyonunun periyodu t2 ise eğer fx ve gx arasında artı ya da eksi işaretleri varsa bu fonksiyonun periyodu t1 ve t2'nin ekoku yani en küçük ortak katlarıyla bulunur. Herhangi bir fx fonksiyonunun periyodu t ise fax artı b fonksiyonunun periyodu bu t'yi x'in katsayısının mutlağına bölmekle bulunur diyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak cos 2x fonksiyonunun periyodu kaçtır demiş. Burada arkadaşlar nasıl buluyorduk? Kosinüs üzeri 1. 1 yani kuvvet tek sayı ve x'in katsayısı 2 olduğundan benim periyodum 2pi bölü mutlak 2 yani pi'dir diyeceğiz. İkinci örneğim gx fonksiyonum sin kare 5x. Bunun periyodunu soruyor. Gx fonksiyonunun derecesi 2 ve x'in katsayısı 5 olduğundan bizim periyodumuz pi bölü mutlak 5 yani pi bölü 5'tir arkadaşlar.
Bir diğer örneğim hx 2 cos küp 5x eksi 40 bölü 2 eksi 1. Burada arkadaşlar hx fonksiyonunun kuvveti tek sayı. O halde t 2 pi bölü mutlak x'in şunu düzenlersek eğer 2 cos küp 5x bölü 2 eksi 20 eksi 1 ile bulunur. X'in önündeki katsayı 5 bölü 2'dir. Yani 2 pi bölü 5 bölü 2. Ters çevirip çarparsam arkadaşlar benim doğru cevabım 4 pi bölü 5 gelecektir. Evet, dördüncü örneğimiz kx 1 eksi 4 sinüs dördüncü üs pi eksi 4x bölü 3. Burada arkadaşlar fonksiyonun derecesi çift. O zaman ben direkt periyot pi bölü x'in önündeki eksi 4 yani eksi 4 yani pi bölü 4 benim periyodum olmuş olur. Beşinci örneğim mx fonksiyonunun periyodu. Buradaki arkadaşlar derecenin hiçbir önemi yoktur. Çünkü tanjant her türlü periyot pi bölü x'in önündekinin katsayısının mutlağı eksi 5 bölü 3. Pi bölü 5 bölü 3. Ters çevirip çarparsak eğer doğru cevabımız 3 pi bölü 5 gelecektir arkadaşlar. Evet, bir diğer örneğim nx 5 eksi kotanjant 6 3 pi artı x bölü 3 fonksiyonunun periyodu. Yine kotanjant olduğundan nx fonksiyonunun derecesinin bir önemi yoktur ve x'in katsayısı da arkadaşlar nasıldır bunu düzenlerseniz 2 kotanjant 6 pi artı 1 bölü 3x olduğundan periyodumuz pi bölü mutlak 1 bölü 3 pi bölü 1 bölü 3 ters çevirip çarptığımızda doğru cevabımız 3 pi'dir. Yedinci örnek fx 3 kosinüs üzeri 5 ax eksi pi bölü 4 eksi 1 fonksiyonunun periyodu 2 pi olduğuna göre a kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar kuvvet tek sayı ve x'in katsayısı da düzenleyelim hemen 3 cos 5 a bölü 4x eksi pi bölü 4 eksi 1 yani x'imin katsayısı a bölü 4 ve kosinüsümün üssü tek olduğundan derece 5 yani 2 pi bölü a bölü 4 eşittir 2 pi. O halde bu ifadenin 1 olması lazım. Bir sayının mutlağı 1 ise kendisi 1 veyahut kendisi eksi 1'dir. İlk değerimiz 4'tür. İkinci değerimiz eksi 4'tür. Olabilir dediği için bunlardan bir tanesine bakıyorum. O da eksi 4 Diyarbakır seçeneğidir.
8. örneğim fx fonksiyonunun periyodu 7 ve f4 eksi 3 olduğuna göre f18 kaçtır? Fonksiyonun x eşittir 4 için değeri eksi 3 biliyorsunuz ve periyodik fonksiyon olduğundan periyot kadar fazlası ya da periyot kadar eksiği için değer yine eksi 3'tür. Yani arkadaşlar f4 ya 7 eklersem de f11. Bir 7 daha eklersem f18 böyle devam eder. Bu eksi 3 ise arkadaşlarım f18 de eksi 3'tür. Dolayısıyla doğru cevabımız eksi 3'tür diyeceğiz. 9. örneğim fx fonksiyonunun periyodu 5 olduğuna göre f3x artı 4 fonksiyonunun periyodu kaçtır? Fx fonksiyonunun periyodu 5 ise nedir arkadaşlar? Şimdi biz ne demiştik? Fx fonksiyonunun periyodu t ise fax artı b'nin periyodu t bölü mutlaka. O zaman fx için periyot 5. O zaman f 3x artı 4 için periyot t1 diyelim. T bölü mutlak 3'tür. Mutlaka yani 5 bölü 3 benden istediği cevaptır. Evet arkadaşlar, bir sonraki örneğim fx sinüs 4x çarpı kosinüs x artı sin x çarpı kosinüs 4x üzeri 5. Sin çarpı kos, sin çarpı kos, bu benim sinüs 4x artı x'imin açılımıdır. Üzeri 5, yani fx dediğim sin 5 5x'tir. Burada arkadaşlar üssüm tek olduğundan periyot 2pi bölü x'in önündekinin katsayısı yani 5. Doğru cevabımız 2pi bölü 5 gelecektir. 11. örnek fx eşittir 6 cos üzeri 6 6x artı 6 eksi 9 sin kare 9x artı 9 fonksiyonunun esas periyodu nedir? Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun periyodu t1, burası t2 olsun. T1 üst çift olduğundan pi bölü mutlaka yani pi bölü a. T2 üst çift olduğundan pi bölü mutlak 9 yani pi bölü 9. Biliyorsunuz ki iki fonksiyon varsa ve arada artı eksi ilişkisi varsa bu periyot ekoklarıdır. Yani pi bölü 6 ile pi bölü 9'un ekoku. Biliyorsunuz ki rasyonel sayıların ekoku, yukarının ekoku pi ve pi'nin ekoku pi, 6 ve 9'un ebobu, 6 ve 9'u bölen en büyük sayı 3 olduğundan doğru cevabımız pi bölü 3'tür arkadaşlar.
Evet, periyotla ilgili son örneğimiz 12. örnek. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğine bakalım. Fx sin kare 3x artı 4 fonksiyonunun esas periyodu. Kare olduğundan çifttir ve periyot pi bölü mutlak 3 yani pi bölü 3'tür. O da öyle söyledi. Doğru. B seçeneği fx 1 artı cos küp küp olduğundan 2 pi bölü x'in önündekinin katsayısı 4 yani pi bölü 2 doğrudur. Fx 3 artı tan kare 2x artı 30 tanjant olduğundan periyot pi'dir her zaman bölü katsayı 2. Yani doğru cevabım pi bölü 2 doğrudur. Kotanjant dediği için pi bölü x'in önündekinin katsayısı yani pi bölü 5 doğrudur. 3 tan kare eksi pi bölü 5x artı pi esas periyodu eksi 2 pi'dir demiş. Pi bölü mutlak eksi pi bölü 5 yani pi çarpı 5 bölü pi'den doğru cevap 5'tir. Ve arkadaşlar bir periyot asla eksi olamaz çünkü mutlak alınıyor. O halde doğru cevabımız Eskişehir seçeneğidir. Periyotla ilgili yeterince örnek yaptık arkadaşlar. Bir sonraki videomda fonksiyonların grafikleriyle devam edeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorumlamayı ve beğenmeyi unutmayın. Matematikle kalın.